Herkese merhabalar. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi isimli kitabının İstanbul'daki müzesine ziyaretimden kareleri ve kitapta çok sevdiğim alıntıları sizinle paylaşmak istiyorum. Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum. Dünyanın temeli sevgidir. Böylece öpüşürken önce onu öpüyordum, sonra hatıralarımdaki onu öpüyordum. Ama en mutlu anı işaret ettiğimizde onun çoktan geçmişte kaldığını, bir daha gelmeyeceğini, bu yüzden bize acı verdiğini de biliriz. Bu acıyı dayanılabilir kılan tek şey o altın andan kalma bir eşyaya sahip olmaktır. Mutlu anlardan geriye kalan eşyalar, o anların hatıralarını, renklerini, dokunma ve görme zevklerini bize o mutluluğu yaşatan kişilerden çok daha sadakatle saklarlar. Hayatta esas mesele mutluluktur. Bazıları mutludur, bazıları mutlu olamaz. Tabii çoğunluk ikisi arasında bir yerdedir. Aşk, Leyla ile Mecnun'dur. Biraz diken olmazsa aşk gülünün kokusunu alamazsın. Kim ne derse desin, hayatta en önemli şey mutlu olmaktır. Mutluluk, insanın sevdiği kişiye yakın olmasıdır yalnızca. Bakışlarımızla bir anda birbirimize o kadar çok şey söyledik ki onunla bütün bir gece saatlerce konuşmuşuz duygusuna kapıldım. Ölene kadar ondan ayrılmayacağımı çok iyi biliyordum artık. Onu değil, bütün dünyayı kucaklamışım gibi geldi bana. Dünya cennete yakın ama yarı karanlık bir yerdi. Gerçek müzeler zamanın mekana dönüştüğü yerlerdir. Herkes bilsin, çok mutlu bir hayat yaşadım.